Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza ekiple birlikte başlıyoruz. Lighting Z17, Zülfikar kardeşim, Paradox 7692 sağ çek. Kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar şimdi
Hoş bulduk, selamlar.
Hoş bulduk, selamlar.
aleykümselam. Arkadaşlar ekiple yardırmaya, yardırttırmaya devam ediyoruz.
Hoş.
Neyle? Kratos'ta bu aralar full bununla gireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Hani oyunu bitirdim bitirdim ama burada da sanki böyle hani PlayStation'da God of War oynuyormuş gibi bir his oldu bende. Arkadaşlar ben şey buldum. Çok güzel.
Evet, bravo Zülfü.
Öldü.
Arkadaşlar şu an kanal özetimiz. Zülfikar öldü. Abi ben öldüm, kartımı alın.
Kaybetti çocuk.
Şimdi 1, 4. Ahmet edecek şimdi. Ya iki kişi indirdim hocam. Sonuncusu beni vurdu diyecek şimdi.
Maçta ilk ölen ben öldüm.
Muhammed diyecek ki birbirinize bağırmayın arkadaşlar. Niye bağırıyorsunuz ki? Şimdi 4, 1, 2, 3. Neredesiniz abi? Abi süper ya.
Hocam yeni bir pompalı gelmiş, gördün mü onu ya? Alev fışkırtan mı ne ismi?
Ha gördüm gördüm. Yak ya çok kötü.
Alem.
Hocam tek atıyor da.
Ya bir sıktım kendim öldüm ya. Patlıyormuş.
Tabi tabi. Zülfikar'ın şeyini alalım. Gelsenize kanka, niye gelmiyorsun ki? Ha ona ana bura ne la?
Ben sana ayrı düşmüşüm fark et.
Oğlum buraya seracılık kurmuş. Oğlum burası GTA Roleplay'deki ot işlemeye benziyor.
Vallahi bakayım.
Düştü bir.
Oha.
Ölüyorum. Ölüyorum. Adam öldürdüm, ölüyorum.
Ama
Öldüm abi,
Geldim geldim geldim.
sen de.
gel artık ya.
Muhammed sık oğlum.
Vur abi şunu vur. Nice. Muhammed'in gülüşe bak.
Adam dümdüz oldu.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Oyna son o son. Muhammed direkt al. Muhammed direkt al.
Alırsın hadi.
Helal be.
Öldü öldü.
Helal be.
Muhammed sen kaldır, ben lootları çalayım.
Gel abi.
35 saniyesi kaldı kartımın.
Hadi abi hadi.
Dur oğlum patlama. Kart nerede?
Şimdi hocam.
Kartımı.
Alanı nereye verdi? Alanı yukarıya verdi. Koca kolezyum. Hocam şu sırtımdaki şeye baksana ne kadar korkunç lan.
Adam kesmişsin sen.
O şey değil mi God of War'daki cebinde duran adam?
Onu bile yapmışlar. Evet evet.
Çok konuşuyordu.
Ağaç adam o. Evet bir susmuyordu ya.
Şimdi 50'liği basalım.
Ya.
Ben şu iki 50'liği basayım abi, canım az. Hemen abi her yere alalım.
Keşke o Fortnite'da da konuşsa o.
Akazya.
Kardeşim SF gitsene falan dese.
Çok komik ya. Adam kelle taşıyor abi.
Manyak olurdu.
Neyin kafası bu? Baltayı vurdukça arkadaşlar buzlaşıyor. Tamam abi. Sağlam loot sağlam vücutta bulunur. Şimdi hemen şuradan gidelim.
Silah bulamadım. Hiç silahım yok.
Ben bir M4 bir pompalı buldum.
Burada var.
Hadi gidelim. Abi şuradan yukarı akarız ya. Bir arabamız yok mu? Şu iki yeri de tam bir lootlayalım.
Evet evet.
Ne geldi abi? Zülfikar adlı oyuncuyu koru. Oo Zülfikar.
Aha av hedefi.
Oo Zülfikar'ın kellesini alacaklar.
Abi kelleme
Zülfikar'ın kellesi görev.
Böyle haber mi veriyormuş?
Koruyun koruyun.
Ben
ölü konuldu.
Tabii veriyor veriyor.
bilmiyordum.
Eğer kendini koruyup görevi verdiği adamı vurursa iki kat altın alıyor. Ama abisi yanında olduğu için vuramayacaklar tabii.
Süper.
Gel hocam gel gidelim hadi.
Ama sen burada bana sayıyor.
Direkt gidelim.
Çat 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 çat. Şurada bir şeyler var kardeşlerim.
Hiç araba yok yok.
Çok sarıyor. Yani bu sezon harbiden çok sarıyor. Çünkü sadelik var abi. Bu. Ama bir boss daha eklenecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeni bir robot boss'u gelecek. Dedi dersiniz. Fatih dedi dersiniz arkadaşlar. Şunu şuradan attık. Bunu buraya aldık. Eşit.
Emir pompalı var burada istiyorsan.
Aynen aynen. Verin çocuğa da.
Buldum buldum gel.
Geliyorum.
Seni bekliyoruz hadi.
Ben bir lahana yiyeyim.
Emir korkuyor şimdi, kellesini alacaklar ya.
Evet, arabaya atladı yüzden.
Evet herkesi bekliyorum.
<laughs>
Taarruz vereceğim birinize isteyen varsa. Yeşil M4.
Şunu bir saniye. Şunları vermemek böyle daha seri yeniyor.
Benim hiç taarruz silahım yok.
Bende var. Benim setim tamam ya.
Tamam bu kadar.
Neredesiniz Kings? Gel.
Pompalı arası olan var mı fazladan ya? Pompalı yok.
Var. Attım.
Ha buldum.
Ne pompalı yok.
Hadi gidelim.
Pompalar şurada bak.
Şurada sandık var.
Alıyorum onu.
Hadi hocam vakit kaybetmeyelim.
Oha çok sağlamsın Emir.
Let's go, let's go, let's go.
<laughs> Aa
Hocam şu
Aa sen gidiyor musun?
dur M4'ü al.
Bizden de arabayla seni bekliyorum ben de. <laughs>
şeye binince Rift görevi değil de galiba zırh mı ne doluyormuş. Beyler Legendary sandık buldum.
O 50 zırh veya 50 can veriyor.
Yes be.
Dua edin şu yeni...
Hocam bu araba dinamikleri değişmiş. Çok daha kolay sürülüyor ve daha hızlı gidiyor.
Ha?
Abi.
Güzel artmış.
Oscar.
Gel abi.
Yıkanalım ya.
Aha.
Hocam bası.
Ne oluyor lan?
Hadi gidelim. Go. Hocam şu an direkt bir takımın üstüne sür. Ne yapıyorsun lan? Hemen bir takımın üstüne abi.
Hocam test ediyorum da değişmiş. Sürüyorum ama.
Almış ha bu arabalar.
Evet evet değişmiş hocam arabalar.
Direkt çöl tarafına inelim. Ne gibi rahatlık mı var?
Daha kolay sürüyor değil mi? Daha kolay
Aldı.
Rahatlamış, daha rahat dönüyor, daha hızlı gidiyor.
sürüyor.
33 level oldu. Aa yeni sıklık.
Bu aldı.
Soldan aşağı. Şimdi burada bir adam olmasa hocam şu benzinlikte fix adam oluyor. Hadi oğlum. Açılın lan, Kratos geldi. Hocam gördün.
Hadi bakalım.
Nerede?
Sür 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 sür.
Gidiyorum hemen.
Uçur bizi. Emir dikkatli olun tamam mı? Orada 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 in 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 in.
Tamam tamam.
Taklat.
İzle.
Oha takla attı.
İzle. Girin bombalar benim girin.
Nerede?
Gir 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 gir.
Nerede adam?
Adamın jetpack'i var bu arada. Nasıl oluyor?
Oo fena loot var.
Aynen boss'u öldürmüş. Boss'u öldürmüş.
HS atım. O adam bende.
Mandalorian'ı vurmuş bu.
O adam bende, rahat ol. Öldü.
Hala.
Headshot.
Biliyorum hocam.
Geldim kanka.
Öldü. Oo yeni silah buldum.
Kanki gel kurtar beni.
Dikkatli ol Ahmet abi.
Yeni silah buldum. Hiç oynamadım lan. Bir kere oynamıştım o kadar.
Hocam ya gel beni kurtar.
Gel gel. Neredesin?
Ahmet.
Öldü, bir tane daha var.
Oo termal. Ahmet Escape'deki silah.
O çok iyi Fatih abi.
Geldim.
Çok güç şey vuruyor.
Geldim geldim.
150 falan vuruyor.
Uçarak geldim, uçarak geldim. Ahmet geldim. Bunun kıçı falan şey oluyor diyorlardı. Dönüyormuş.
Aynen normal vur dışarıdan.
Ha.
Saatte olabilir.
Oo bu ne lan? Ay can gidiyormuş, saçma değil mi?
Abi aşağı atladın.
Çok iyi silah, çok iyi. Ahmet o ne bu arada?
Aşağı düştün diye gitti hocam senin canın.
Sırtlığını aldın. Ha, onu aldık. Tamam.
Ahmet abi hazır vereyim Ahmet abi.
Hocam Mandalorian'ın zırhı şeyi jetpack'i fena.
Zırh aç. Hocam hemen gidelim.
Muhammed abi neredesin?
Gel gel kristal şey yapalım. Bak bandaj var.
Ben basıyorum.
Bandaj alın. Bandaj alın. Girelim mi hocam Sparta mekanına?
Direkt ölmedi bu arada ha. Girelim.
Oğlum bu nasıl bir silah lan?
Jetpack sonsuz ha.
Çok iyi hocam. Bir tane boss koymuşlar.
Aynen.
OP koymuş. Ne oluyor lan? Gel.
Ben geliyorum.
Buraya girelim kanka, bak burada savaş çok güzel olur.
Geliyor arkadan.
Kardeşlerim bu arada yeni silah beğendiniz mi ya? Efsane. Beğenenler beğeni butonunu bir kırsın bakayım. Gel bakayım.
Sağlık lazım ya.
Oğlum bu aynen aynen. Gel gel, burada bir şeyler vardı kanka.
Aa kit var bende.
Ha, burada kit var.
Oğlum niye vermiyorsun?
Ben basayım kit.
Yo fark etmedim senin için abi.
Araba geliyor.
Nice, gelsin gelsin. En üste şeye çıksanız hocam, burçlara çıkalım surların.
Geliyor, araba geliyor.
Bize gelmez herhalde.
Surların oraya çıkalım.
Burj Khalifa.
Aynı dizideki gibi Emir baksana.
Neresi?
Gel gel yukarı çık, yukarı çık Ahmet.
Ha jetpack değil mi?
Aynen ha, sen tam film karakteri oldun hocam.
Çıktım.
Ben de öyle oyun karakteri. Gel Muhammed gel.
Hocam önümde savaşıyor iki takım.
Bura kırılmıyor lan. Gel gel Muhammed, buradan çıkarız gel.
Geliyor galiba.
Oo, kaleye çıktık. Nerede? Oo bak
Adam hangi
Hocam şeyden
bak bak.
silahla sıkıyor?
termalden vurursun hepsini.
İzle.
Gel gel gel.
Bu nasıl silah lan böyle? Alışamadım.
Headshot attım adamı havada.
26.
27.
37.
Çalışıyorum çalışıyorum çalışıyorum.
Ben gidiyorum o zaman.
Dur dur dur. Sakin git.
Ahmet abi tek başınasın, dikkatli ol.
Biz de gidelim hocam, bir çılgınlık yapacak. Gel şey attım. Biz de havada.
Çok pis yedim.
Baktan ölür. Ahmet geri dur, Ahmet geri dur.
Abi niye böyle yaptınız ya?
Ama beni durdurur mu? Durdurmaz beni. Çok fena yedim.
35. Düştü bir. Düştü bir.
Düştü bir.
Aç şurayı.
Benim adam bunun içinde. Tehdit diyor.
Öldü. Son bir.
Aa öldüm. Üste üste üste. Canı az. Bir tane daha canı az. Düşüp de öldü. Emir buradayım.
Öldü. Bitti. Aldım alayını.
Emir kaldır beni, kaldır, öldüler.
Çok iyi.
Ben de.
Hocam burada.
Emir ne yapıyorsun Emir?
Neredesin?
Muhammed geldim, Muhammed geldim.
Dur. Tam
Eyvallah.
Muhammed nerede?
Mahmut abi sen kaldırırsın.
Hocam Emir kışkırtma videosu çekiyor.
Niye?
<laughs>
Ne yapıyor biliyor musun hocam? Sırtını aldı beni, attı, kaldır beni dedim, neredesin diyor.
<laughs> Allah mesabirin. Gençler orayı çok iyi topladık.
Oğlum niye bırakıyorsun?
Çok iyi topladık orayı. Nice. 50'lik atacağım Muhammed sana.
Kafama şey geldi de ondan.
Birinciyiz hocam, birinciyiz. Hadi rekor kıralım.
Ya.
Abi çok sarıyor ya Fortnite.
Hocam çok iyiyiz hadi.
Yeminle. Silah hocam güzel, çok ağır.
Kit var burada.
Bir şeyine alışamadım. Biraz oynamam lazım. 50'lik var.
İki tane kit var.
Oo, adamlardan altın çaldım.
Ver oğlum.
Ahmet senin main var. Ben mi oynasam? Ben oynayayım.
Bir tane.
Ne hocam o?
P90 da...
Alırım.
Hocam şimdi yayıncıyım ya, biliyor musun? Şimdi beni bir fokuslayın.
Ya, o benim main değil ya, o iğrenç
Alın hocam
Ahmet abi al.
ya.
şunu. Ahmet bak ne attım oraya? Zırh attım.
Fox abi.
Zırhı unutmayın.
Hocam al, senin main var.
Ne o?
Tamam.
Oo, kesin aldım. Skar atarım kanka.
Faruk.
Oğlum ne soruyor?
Kar var bende.
Bela sıçra şeyi alalım abi.
Scar'ı alırım.
Atsana kanka onu ya. Ben onu çok seviyorum. Kim?
O burada, gel gel burada.
Nerede? Tamam, Scar atacağım, alın o zaman bunu.
Ha benim sıçra şey burada.
İsteyen varsa.
Neymiş bu?
Ölmezsin ki. Hocam şuradan bir devam edelim.
Atlayın Tony amcanın kamyoneti.
Nereye?
<laughs>
Tony amca nerede?
Tony amcanın kamyoneti. Bak atla.
Oğlum bu ne biçim Tony amca? Ha doğru, pembe. Şimdi devam et hocam sen. Şuradan sol 2.
Ben
Kardeşlerim silah harbiden efsane. Bu arada yani oyun metası efsane arkadaşlar. Oyun metası çok güzel. Nice. Şöyle bir dağların üstünde oynayalım ya. Şuraya çıkart bizi. Bir build atalım orada.
Build kasalım orada.
Hocam şuradan şey alalım, dursana. Şuradan taş.
Telefon.
Tamam.
Baksana ağaçlar da mor. Sen bir tane al. Nerede? Çekil adam.
Ne gidiyor?
Kratos var burada, baltamız. Hocam nereye düşmüyor bunlar? Yok galiba. Bana çıkmadı.
Bir tane çıktı, ben
burada var.
Ha varmış varmış varmış.
çaldım onu.
Go. Çok iyi ya. Değil mi Muhammed?
Çok iyi ışınlanma.
Bak geriye bak.
<chuckles>
Geriden bakıp da gidebiliyorsun.
Sağa sola da yapabiliyorsunuz. Çok iyi o.
Hocam adam görebiliriz şimdi. Şurada şey var. Oduncu Muammer abinin.
Şey.
Çok iyi ya. Ne oldu hocam? Bir şey mi lazım? Bir şey lazımsa söyle hocam. Çekinme ya.
Utanma oğlum ya.
Yo, bir şey lazım değil.
Oğlum cevap verin lan. İnternetim gitti diye
Bir şey
Ahmet abi.
korkuyorum.
lazım belli. Mermi atın bu adama.
Bu adam bir şey istiyor.
Ahmet abi.
Görevimiz oldu. Taş topla görevi varmış. Onu da yapalım. Gençler çok seri level kasıyoruz. Yanıyor yanıyor. Elimiz yanıyor.
Hocam beni avlıyor birisi beni.
Nerede? Aa Ahmet şey oldu. Bointi.
Aha.
Nereye?
Paradoks.
Köprüye gidelim mi? Köprüye. Gelin.
Gidelim.
Havası çok iyi değil mi Ahmet ya? Bana mı öyle geliyor? Ulan arkanda adam var zaten.
Evet ya süper.
Muhammed silaha baksana kanka.
Ya.
Bak şuna bir. Sağ klik yap.
Oha.
Sol tik yap.
Ben de bakayım ya.
Sol tik yap. Bak sol tik yap.
Çok istiyordum da utandım.
Sol tik yap. Heh.
Oh!
Gördün mü?
Ne ya?
Al hocam.
Emir baktın mı sen? Kullandın sanki sen bunu. Kullandın mı? Al. Kanki.
Ben biliyorum tabii, evet biliyorum ben.
Hı, tamam tamam. Şimdi. Kanka ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Hocam patlıyor.
Depoyu patlattılar.
Hardiya.
Patlattık.
Bir şey yok.
RDM yaptılar. Desteğe gel.
DM yaptılar da. Kanka şuradan akalım o zaman hadi. Hadi arkadaşlar. Baltamızla akalım. Öldük.
Öldük.
Bu taraf adam var acaba?
İzle. Gel abi. Nerede Ahmet adam, vuralım. Gördüm gördüm gördüm.
Hocam sağda. Yakın gireyim mi?
Termal gösteriyor. Yo, biz
Hocam aldın onu.
ağaca vurdum. 23 24. Ezik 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 ezik. Bambi.
Vurdum. Canı gitti, canı gitti. Armoru yok.
26.
Bambi Bambi.
Beyaz diyor, ben beyaz vurdum.
Öldü.
Oo beni iyi. Helal. Bir tane daha adam var galiba. Ha Lighting'miş. Lighting sen arabayı getir.
50 çıktı, 50 çıktı, gelin.
Yok bak.
Çok iyi abi. Muhammed 50'li iş Muhammed.
Tamam.
Çok iyisiniz hocam.
Oh M4.
İç abi 50'li. Gözlerimde.
S bu tarafta, biz nereye gidiyoruz?
Abi sen hiç sıkıntı yapma. Kafanda kurma, ben buradayım. Şimdi burası boş. Soldan gidelim abi. Arkadaşlar bu nasıl bir silah böyle ya? Bunda build kırılıyor herhalde.
Bu hiç vermiyor galiba.
Vallahi kırıyor da bu it vermiyor. Bir acayip bir şey ya. Bunun filmini bir izleyelim la bari. Ne oluyor?
Ama tabi dikkatli ol, kafan kopmasın.
Gel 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 gel. Acil gel.
Uzaktasın.
Ahmet nereye gitti?
Hocam geliyorum. Araba geldi, araba geldi size.
Aa, ayrıl.
O.
Bizde. 100.
Oha.
35. Ahmet gelmen lazım.
Bir araba daha geliyor. Diğer arabayı iyi vurdum.
100.
Yanımdalar.
Öldü bir.
Beni bekle. Muhammed'e araba çarptı.
Ya bu ne, araba yüzünden öldüm.
Ezik.
Bana çarptı.
Ölüyorum ben. Bana kim vuruyor bu kadar ya?
Ben böyle.
Hocam darlıyorum uzaktan.
İyi vurdum adam.
Oğlum canım 3, canım 3.
Canı çok az. Mandalorian az. Öldü öldü öldü.
Alan geldi, ne yapacağım?
Öldü bir tane.
Hadi vur vur.
Öldüm ben. Ben hocam araba geliyor da ben
Hocam bir araba daha geliyor.
Bir tane daha araba. Bu ne arabalardan çektiğimiz?
öldüm galiba. Canım 3. Ahmet ben
Ama tabi arabayı patlat.
Araba çetesi.
çok hit yedim Ahmet.
Arabayı patlat.
Hocam canı bir.
Kaçtım hocam ben. Bir tık darlarım ama.
Kaç kaç. Emir hareket etme dur.
Öldü. Ya abi nasıl bir silah bu? Yemin ediyorum kafasına sıktım.
Çok mu iyi?
Eyvah circle gel.
Hayır çok iyi değil yani, gitmiyor. Vurduğum yere gitmedi lan.
Hayır.
Nasıl olur? Gençler dakikayı bir atsanıza bir daha izleyeyim orayı.
Kötü silah kötü. Yanlış yapmışlar.
Bir tane daha öldü, bir tane daha öldü.
Slow mu? Sağımda adam var. Sağım.
Kızın canı çok az.
Şuradan darlayacağım size. Şey yapacağım.
30 zırhı
Hayır Emir.
Bir daha birinin acı.
gitmedi.
Emir gitti mi? Adam öldü mü? Adam orada.
Ben yine öldüm ya.
Hocam şurada, şunun içinde can basıyor.
Ya can yok hocam. Canınız var mı? Medkit falan. Aşağı atlayın.
Yok ki.
Aşağı atlayın. Şurada şey vardı. Kamp ateşi vardı. Gelin.
Öldü mü o ya? Ölmedi, geliyor geliyor geliyor.
Onun canı çok az herhalde.
Ahmet sen darla hocam. Zırhın çok. Biz gidiyoruz. Muhammed sen beni takip et.
Öldü galiba, öldü
Tamam geliyorum.
Ahmet alır onu zaten.
galiba.
Öleceğim ya. Adamlara bakın.
Ölmüş.
Öldüm ben. Bir hite öleceğim. Burada bekleyeceğiz hocam. Mecbur.
Adam var. Öldüreyim hemen. Keşke zırhımın yarısı sana aktarabilsem.
Ahmet adam geliyor Ahmet. Ahmet bunlar darlıyor. Yeminle ben.
67. Hocam şöyle bir şey yapacağım.
37.
Hadi oğlum.
Fatih
Öldüm hocam. Böyle
65,
abi arkanda.
bitmemeliydi.
90, 70.
Böyle bitmemeliydi. Ben öldüm. Medkit uğruna öldüm ya. Medkit yoktu hocam. Taşırdık ya. Gitti silah.
Öldük.
Oyna hocam sen oyna.
Eyvahlar olsun.
Hocam 2 dakika birbirine giriyor. Birinci olursun. Bekle bekle. Build up bekle
Evet,
Hocam hocam
hocam.
takım
Build up
ben rahat ol.
birbirine giriyor.
bekle. Jetpack'in de var. Nice. O silahı anlamadım ya. Bombeli mi gidiyor acaba da oynayamadım. Sınırsız mı oğlum bu? Bu ne lan?
Bu jetpack bug'lı ya. Işınlanıyorum.
Ahmet birini çıkart hocam. Çok güzel darlıyor.
Aynen çok bug'lı.
Soldaki adamı çıkartsana. Aa öldü.
Aha öldü.
Hocam o takım çok iyi bu arada lan.
Adam.
5 vs 1 kaldın.
Hocam bu ultim az bir de ya. Bu ult tribine girseydim. <laughs> 5 vs 1 mi?
Şu vardı lan. Dur dikkat et abi. Aa tam başka adam da var. Çok güzel. Onlar 4 kişiydi.
Aynen 5'e 1.
Haydi.
Senin yukarıda olman çok iyi.
Bekle savaşsınlar.
Aynen aynen.
Bir AWP çıksa şuradan.
Darla darla. Hocam. 1 vs 4 atma ya.
Aha çok iyi.
Birini indir. Birini indir oğlum. Aferin. Ahmet gir bence.
Hadi.
Ahmet bence direkt git bomba at.
Ama tabii el bombası, el bombası.
Bomba at Ahmet. Abi delirdi. Hocam filmdeki sahne geldi aklına.
Aç oğlum ikisi uçuyorum.
Ya sen nasıl bir kralsın?
Uy!
O nasıl bir...
Mandalorian.
Bu Baby Yoda için.
Hocam. O nasıl bir uçuştu gördünüz mü Emir? Muhammed.
Eyvallah kral.
Abi taşıdı ya.
Kardeşlerim bu arada videomuzu kurtaran Mario Majo Koç değil mi? Ne lan bunun ismi?
Mandalorian.
Magnolia.
Parmigiana.
Magnolia bugün taşıdı arkadaşlar.
<laughs>
Çilekli Magnolia mı diyelim buna, neyse. Arkadaşlar yeni silaha tam alışamadım. İlk defa oynadım yani, kusura bakmayın. Ne yapayım? Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Yüce Allah'a emanet olun.